Selamlar arkadaşlar. Hepinize merhaba. Direkt videoya hızlıca gireyim dedim. Uykum var. Direkt videoyu çekip yatacağım. Şimdi arkadaşlar 5 saat 10 dakika çalıştık. Bu arada iyi. Yani hedefim 6 falandı. 5 saat 10 dakika çalıştık. Ya bu aralar odaklanamıyorum. Yani bilmiyorum, derse oturuyorum. Yok, olmuyor. Ama yani yarın hedefim 7 saat. Cidden yarın bir 7'yi görelim. Sonraki hedefim cumartesi günü 10 saat olur. Çünkü cumartesi spora gitmiyorum. O gün bir 10 saat olur. Bugün de spora gitmedim ama bugün 5 saat oldu. Yarın spora biraz erken gideceğim. Yarın 7 saati bence çok rahat görürüz. Aynen, büyük ihtimal bir sonraki video, yani yarınki atacağım video 7 saat olur. Ama ondan sonraki atacağım videolar bilmiyorum ama cumartesi ve 10 saat hedefim var. Neyse, neler yaptım? Direkt konuyu anlatayım. Önce 5 saat 10 dakika çalıştık. Peki ne yaptık? Aslında bütün hedeflerimi gerçekleştirdim. Ama yani şöyle, tamam bütün hedeflerimi gerçekleştiriyorum ama fazladan bir şeyler yapılabilirdi. Mesela kimyadan önceki konuları tekrar edip soru çözülebilirdi. Onları yapmadım. Daha sonra mesela limitten soru çözebilirdim ki limit sorularına normalde programıma göre yarın başlıyorum. Ama yine onlara erken başlayabilirdim. Bunu daha çok yarın yapacağız. Yarın bir 7 saat çalışırsak iyi olur. Arkadaşlar bunlar Barış problemleri. AYT Matematik Eyüp B dizi soruları bitirdik ve türev çalıştık. Bir de kimya. Şöyle göstereyim. Öncelikle arkadaşlar problemlerden böyle çok zor, aman aman bir soru çözmedim bu arada. Çünkü bu sorularla kendim uğraştım. Hiçbir, yani hocanın hiçbir videosunu izlemedim ve arkadaşlar şunu çok rahat söyleyebilirim. Ya Barış yayınlarından ya bu sorular çok fazla uzun sürüyor. Benim bilmiyorum, ben çok fazla süre veriyorum. Ya bazı sorular cidden çok zor ya. Nereyi çözdüm? Nereyi çözdüğümü unuttum ya. Bir dakika. Şurada bir yerde bir şey olması lazım. Burada değil. Heh. Arkadaşlar bura. Bakın. Bunları ben çözdüm. Normalde bunlar izleniyor. Bura. Arkadaşlar cidden bura neredeyse ya bayağı yani kaç soru orada 5 10 soru, 12 11 soru falan çözmüşüm ama ya bilmiyorum ya 20 25 dakika falan aldı. Sorular çok zor. Yani bir de Barış Yayın'ın bence biraz dili sıkıntı problemler kısmında. Ya problemde ne diyor anlamıyorum. Ama cidden uğraştım ve yaptım. Yarın da problem çözeceğim. Hatta yarınki programda gerçi yarın problem çözmeyeceğim. Yarın matematik denemesi çözüyorum TYT. Ve paragraf denemesi. Yarınki videoyu inşallah izlerseniz. Çünkü bir kitle var. Netleri takip ediyor. YouTube'daki böyle video çeken insanların. Onlar izleyeceğini düşünüyorum. Yarın güzel bir matematik denemesi atacağım. Ve paragraf çözerek derse başlayacağım. Sonra da fizik, matematik çalışacağız. Kalan bütün zamanımı, hani 10 saat, pardon 7 saat çalışacağım diyorum ya. Kalan bütün zamanımı kimyaya vereceğim. Bakalım. Neyse geldik buraya. Arkadaşlar Eyüp Bey yani çok güzel sorular var. Ama bazı sorular çok kasıntı. Bu soruları ben çözdüm. Şunu izledim direkt de.
O yüzden boş olabilir. Soruları izlemedim. Çoğunu ben uğraştım. Ya şu soruları geçtim arkadaşlar. Önemli gördüğüm soruları çözdüm. Dizilerin testi bitti arkadaşlar. Eyüp Bey Limit'e de şu orijinaldeki sorular bitince başlayacağız. Şu an uzun bir süre Eyüp Bey'den soru çözmeyeceğim. Çünkü daha orijinalden limit var. Orijinal limit ne zaman biter bilmiyorum. Çünkü arkadaşlar şöyle yarından itibaren başlayacağım. Ya bu hafta anca biter. Haftaya büyük ihtimalle Eyüp Bey limit çözeriz. Bir de daha orijinal türev var. Orijinalden türev çözerken bir de türev fasikülü çözeceğiz. İşimiz çok zor. Yani önümüzdeki hafta, bu hafta yine biraz rahatız ama önümüzdeki hafta ya efsane zorlukta bir ders çalışacağız. Çünkü bak yine söylüyorum, Eyüp Bey limit çözeceğim. Orijinalden limiti bu hafta zaten bitiriyoruz. Anca biter. Orijinalden türev çözeceğim. Bir de türev fasikülü çözeceğim. Sıkıntı. Neyse geldik buraya. Arkadaşlar türev 1 bitti. Onu söyleyeyim. Şöyle arkadaşlar izlemeye başladık. Nereden izledik? Buradan mı izledim? Şuradan izledim. Buradan izlemeye başladık. Şöyle göstereyim. Böyle. Böyle. Birebir ÖSYM'leri ben uğraştım. Yapamadım, izledim. Herhalde bir soruya baktım. Hangi soruydu? Bir dakika. Heh, şu soruya baktım. Şu son soruya baktım. Diğerlerini ben uğraştım. Onun dışında arkadaşlar şu beceri temelli soruları yarın bitiriyoruz. Ve büyük ihtimalle yarın türev 1 bitiyor. Büyük ihtimalle bu hafta biz türev 2'ye kadar bitiririz. Türev 2'de ortalama pazar gününe kadar anca biter. Bir cuma günü matematik çalışmayacağım ama ona rağmen türev 2'yi bitiririm. Haftaya da türev 3'ü bitiririz ve türev bitmiş olur. Ben kitap siparişini yarın vereceğim. Yarın Barış Yayınları, yani en yakın zamanda ya yarın ya da bu hafta veririm işte. Zaten şu an daha türev fasikülüyle işimiz yok. Daha türev bitsin. Kitap olarak türev fasikülünü sipariş vereceğim. Bir de Barış Yayınları AYT Matematik Soru Bankası elimde bulunsun. Hani sonradan sipariş etme süresiyle beklemeyeyim. Çünkü daha ona var. Ne zaman çözeceğim onu da söyleyeyim. Trigonometriye geçeceğiz. Trigonometriyi orijinalden bitirdiğim gibi olasılığa geçeceğim. Olasılığı da orijinalden bitireceğim. Ve ondan sonraki hafta, olasılığın bitti hafta. Yani o tarih olarak Ocak ayına denk gelebilir. Direkt ona başlayacağız. 3D ile birlikte o. Konuyu tekrar edeceğim. 3D çözeceğim ve onu çözeceğim. Bakalım. Onlara sipariş vereceğim. Neyse. AYT Matematik'ten bunu çalıştık. Sonra kimyaya geldik. Dengeden bir kısım kaldı. Son eğer dengeyi bitirdi sayarsam kimyadan son iki konu. Elektrik ve organik kimya kaldı. Neyse dur göstereyim şöyle hemen. Denge. Şöyle not aldım önce. Birkaç hoca önemli yerlere değinmişti. Onları not aldım.
<coughs> Sonra hızlı bir şekilde buradan önemli kısımları not aldım. Böyle. Sonra şuradaki sorulara uğraştım. Ya bazı soruları izledim, ne yalan söyleyeyim. Mesela hangi soruydu? Şu soruydu. Ya şu soru çok uğraştırıcıydı. İzledim. Halde diğerlerini ben yaptım. Şunu yok. Şunu izledim, bir de şunu izledim. Ya sorular iyiydi bence. Kimyada çalışınca bitti. Dediğim gibi güzel bir çalışma yaptık. Ya, video süresini çok uzun tutmayayım. Son kez bir şey söyleyeceğim. Yarın güzel bir türev sorusu çözümü atmayı düşünüyorum kanala. Onun dışında başka diyeceğim bir şey yok. 5 saat 10 dakika çalıştık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.